Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Başak Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşım otuz Ekim haftası seni neler bekliyor buna bakacağız. Açılımımız kolektife bir açılım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı lütfen evrene gönderin. Hop, bir kartım düştü kendisi. Sevgili Başak Burcu'm. Haydi bakalım, bütün abonelerim niyetime dahil. Sizler de dahil olun lütfen. Niyetime dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Sevgili Başaklar, hadi bakalım bakalım genel enerjilerde neler varmış. Bu arada arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağımız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Takip edebilirsiniz. Ayrıca sevgili Başaklar, bu bir kolektif açılım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Her bir kelimesi uyacak diye bir kural yok biliyorsunuz. Ben kişisel danışmanlık almak istiyorum diyorsanız da Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Evet Başak Burcu'm, genel enerjilerine baktığımda diyor ki elindeki kaynakları şu ara biraz akıllıca kullanman gerekiyor. Bu para da olsa, zaman da olsa, duygu da olsa israf etmemeye çalış. Yani e, siyahı ve beyazı ayırt edeceğin bir zaman dilimi içerisine giriyorsun dedi. Sezgilerine biraz kulak ver. Şu ara birazcık böyle ruhen daralmış, bunalmış olabilirsin. E, biliyorsunuz ki yirmi sekizinde bir ay tutulması var. Hatta geçen videoda yanlışlıkla güneş diye telaffuz etmişim. E, ay tutulması arkadaşlar, yirmi sekizinde bir ay tutulması var. Ve ay kartı diyor ki melankolik tavırlarda olabilirsin. Ruhsal sıkıntı içerisinde olabilirsin. Bu tutulmanın da etkisi çok fazla. Bir hafta öncesi, bir hafta sonrası, bir hafta sonrasına kadar sizi biraz etkileyebilir. O yüzden bu süreci sessiz sakin kendi içinizde atlatmaya çalışırsanız daha iyi olur. Ve ay kartı diyor ki zaten aydınlanmalar yaşayacaksın, rahatlayacaksın, iç huzurunu ve özgürlüğünü kaybetmeyeceksin. Birazcık sabırla atlatacaksın ama sonunda iç huzuruna kavuşacaksın olarak gözüküyor. Şimdi sevgili Başaklar, maddi bir kayıp yaşamış olabilirsiniz ama burada diyor ki kendine karşı bir dürüst ol. Kendine karşı dürüst ol. Acaba bu kaybı bile isteyerek mi yaşadın? Ee, o yüzden kendine bazı şeyleri itiraf etmen gerekiyor. Sonrasında da azimle devam etmen gerekiyor dedi. Ee, bu ara girdiğin her ortamı neşelendiren, güzelleştiren bir yapın var. Sen bunun farkında değilsin, yorgunsun ama girdiğin her ortamda enerjinle karşı tarafa bir huzur veriyorsun dedi. Makul yaklaşımların, karşı tarafa ılımlı yaklaşımların etrafındaki insanlara huzur veriyor. Ama senin kendi içinde korkuların çok yoğun Başak Burcu'm. Yersiz korku çalıştırıyorsun. Hep en kötüsünü bekliyorsun. Hep en olumsuzunu bekliyorsun. Böylece de kendi kendini gerçekten dolduruşa getiriyorsun. Yani Olumsuzu düşünerek bazı kehanetleri kendin gerçekleştiriyorsun diyor. Yani olumsuzu kendin çağırıyorsun, kendin söylüyorsun. Kaygın orantısız bir şekilde artmış. Bunlardan arınacaksın diyebilirim sevgili Başaklar. Peki devam edelim. Diğer kartım sizin için ne söyleyecek? Görücü, kabilenin yaşlısı, yılan, lady ve hayvanların muhafızı. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım diyeceğim ama bu genel enerji. Devam ediyoruz genel enerjiye. Burada diyor ki sevgili Başak Burcu'm, içinde bulunduğun durum seni bir sıkmış. Ama burada şu mevcut durumun ötesini bir görmeye çalış. Mevcut durumun ötesini gör lütfen. Etrafından gelen kaygılardan, kalıplardan kurtul. Kim ne der kaygısından kurtul. Artık deri değiştiriyorsun Başak Burcu. Yöntem değiştiriyorsun. Bakış açını değiştiriyorsun. Zamanında emek vermişsin ve artık verdiğin emeklerin karşılığını alarak büyüdüğünü hissedeceksin diyor. İçgüdülerine güven, hislerine güven. Aslında içindeki hisler seni doğru yola götürüyor ama bir kaygı çalıştırıyorsun. Hani bir gün sonra sana güzel bir haber gelecek ama bir gün önce sen bunu kaygıyla negatif olarak düşünüyorsun ve negatifi çekiyorsun dedi. O yüzden lütfen bu düşüncelerden, bu düşünce kalıplarından bir an önce arınmalısın. Artık tadını çıkarman gereken bir zaman dilimine giriyorsun. Çünkü artık ektiğin tohumların meyvesini toplama zamanı Başak Burcu'm. Artık zaman senin zamanın olarak gözüküyor. Peki klasik tarotla devam edelim arkadaşlar. Adalet, kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kılıç yedilisi, imparator ve para beşlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Başaklar bakın. <clears throat> Ya bir hezimete uğradınız ya bir hayal kırıklığına uğradınız. Ciddi anlamda içine kapanmışsın. Beşli bir vakitten beri. Biri bir haksızlık yapmış. Bu haksızlığın bedelini sen kendi içinde kendine ödetiyorsun. Ama burada diyor ki karşı taraf aslında yaptığı haksızlığın farkına varmaya başlamış. Bunun acısını çekiyor. Ee, kendisi de statü sahibi bir insan olabilir ama şu e, yılgınlık, yenilmişlik ruhundan bir çık. İçin buz gibi de olsa artık hakkını savunmaya başla sevgili Başak Burcu. Çünkü savunduğunun karşılığını alacaksın. Karşı taraf bunun farkında. Senin haksızlığa uğradığını biliyor. Bunun üzüntüsünü yaşıyor ama senin sessizliğin onun da işine geliyor. Burada diyor ki bir al değneğini eline, hakkını savun. Eğer bunu yaparsan kazanç elde edeceksin diyor kart. Devam ediyorum. Kupa üçlüsü, para prensi, kule, savaş arabası, Kupa Kralı ve Asa Kralı. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Başaklar. Öncelikle bir yıkım, bir ayrılık yaşanmış sanki. Ee, arada ne varsa duygular, öfke, her şey böyle allak bullak savrulmuş olarak gözüküyorsunuz. Şimdi burada diyor ki <clears throat> e, <clears throat> karşı tarafa hak edene hak ettiğini vermişsin ama karşı taraf zaten bu ayrılığa üzülmüş bir durumda. Ama sen ikiye bölünmüşsün Başak Burcu'm. Yolunu ikiye bölmüşsün. Yani ya sağdan gideceğim ya soldan. Kalbin ikiye bölünmüş. Bir seçim yapman gerekiyor. Şimdi burada diyor ki bir seni yormuş, yıkmış bir karakter ama kendisi de yıkılmış bir karakter. Bir taraftan da karşında dimdik duran bir karakter var. İkisi, ikisi arasında çok yorulmuşsun. Ee, bu karakterlerden birisi gerçekten geçmişini darmadağın etmiş. Diğeri de maddi anlamda bazı vaatler veriyor sana. Kararını iyi ver Başak Burcu'm. Sorduğun sorunun cevabı senin kalbinde saklı dedi kart. Devam ediyorum. Kupa ası, asa ikilisi, asa prensi, para yedilisi, kılıç ası ve azize. Şimdi bu kısımla uyumlanan Başaklar. Bakın burada e, kafanız biraz karışık. Uğraştığınız mevzular var ve gelmesini istediğiniz, gözünüz yollarda beklediğiniz bir kişi var. Şimdi diyor ki bu kişi gelecek ama gelmeden önce haberi gelecek ya da seninle bir iletişim kuracak. Bu iletişimde elle tutulur bir e, telafi konuşması, gözle görülür bir özür olabilir. Bu iletişim olumlu bir iletişim. Ama sonrasında <clears throat> güzel bir şekilde eyleme geçiyor dedi. Güzel bir adım atacak sana. Senin hak ettiğini düşündüğü bir konuşma, senin hak ettiğini düşündüğü bir eylem olacak. Çünkü gönlü senden yana ve gönlünü kazanmak üzere geliyor dedi. Devam ediyorum. Para dörtlüsü, kupa üçlüsü, kader çarkı, para sekizlisi, asa sekizlisi ve büyücü. Şimdi bu kısımla uyumlanan Başak Burcu, bak kadersel olarak çok yorgun bir dönemden geçiyorsun. Maddiyatla alakalı özellikle tıkanıklık var. Yani bir şeyleri eline atıyorsun kuruyor, atıyorsun kuruyor ve burada diyor ki artık kadersel olarak açılma zamanı. Artık önümüzdeki üçlü vadeden sonra bu videoyu izliyorsun. otuz Ekim haftası zaten. Ee, üç gün içerisinde de olabilir. Haftanın ilk üç günü içerisinde de olabilir. Aldığın maddiyatla alakalı bir haber seni çok mutlu edecek. Kazanç kapıların açılıyor. Bir de beklediğin bir haber var Başak Burcu'm ama yine maddiyata dayalı. Belki iş haberi, belki beklediğin bir paranın haberi. O haber sana geliyor. O haberin arkasından kendini gerçekten çok güçlü hissedeceksin. Kendini tamamlanmış hissedeceksin. Ayakların daha sağlam basacak diyor kart.
Peki sevgili Başaklar. <clears throat> Periler kartından üç tane alacağım. Odaklanıp seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, <clears throat> üç kartımdan hangisini seçerseniz onun mesajı size gelsin diyorum. Ve e, kişisel danışmanlık almak isterseniz de Instagram duru alt tire faldan ulaşabilirsiniz. Hatırlatıyorum. <clears throat> Çok pardon, gıcık tuttu. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Odaklanmak için videoyu durdurabilirsiniz, seçebilirsiniz ama ben devam ediyorum. Birinci kartımı seçen arkadaşlarım, sana gelen mesaj, kitaba bak. Şu anda sorduğun soru ne olursa olsun cevabı bir kitapta bulacaksın. Bulduğun kelimeler aradığın içgüdüyü getirecektir dedi. Kalbinde, kalbinde arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı kalbinde. Hissi, hissiyatına bak yani. İkinci kartım ay enerjisi. Hayatın doğal gelgitine ve akışına teslim olun. Kafanız karıştıysa bu peri duyguları sakinleştirmeye gelir ve size gönül rahatlığının mümkün olduğuna dair bir güvence verir. Yani bir gönül rahatlığı yaşayacaksın Başak Burcu'm. Ve üçüncü kartım kışı bekle. Kış peri kraliçesi, niyetiniz herkesin iyiliği olduğu sürece en içten dileklerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Kışı bekle, dileğin gerçekleşecek dedi sevgili Başaklar. Evet arkadaşlarım, kolektifine yüksek hayrına olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğeni atmayı, abone olmayı, güzel yorumlarınızı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın sevgili Başaklar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın.